Pandeminin ileriki sürelerinde tabii bazı destekler de geldi. Kısa çalışma ödeneği adı altında bazı çalışanlara yardım yapıldı. 1600 lira civarında bir para her ay bu çalışanlara ödendi. Ancak kısa çalışma ödendiği için birçok kişi bu anlamda yardıma, maddi olarak yardıma ihtiyacı olan birçok kişi diğer sosyal yardımlardansa mahrum bırakıldı. Salgın yardımlarından faydalanamayanlar tabii tepkili.
Kısa çalışma ödeneği kapsamında işverene destek amaçlı sigorta primlerinin yatırılması zorunluluğunun kaldırılması işçiyi doğum yardımından mahrum bıraktı. Geçen yıl Mart ayından itibaren karantina dolayısıyla birçok sektörde faaliyetler durdurulmuştu. Mart ayının son haftasından itibaren kısa çalışma uygulamasına geçildi ve 17 Nisan'dan itibaren de işten çıkarma yasağına paralel olarak ücretsiz izin uygulanmasına başlandı. Çalışan anne ve baba adayları pandemi döneminde ya kısa çalışma ödeneği aldı ya da ücretsiz izne çıkarıldı. Kısa çalışmada olan ve ücretsiz izne çıkarılan kişilerin son bir yılda 90 gün ve 120 gün prim ödemeleri yapılamadı. Söz konusu prim ödemelerinin yapılamaması nedeniyle işçiler analık sigortası kapsamında geçici iş göremezlik ödeneği ve emzirme ödeneği gibi yardımları şu anda alamıyor. Bu durumsa özellikle salgın sürecinde desteğe ihtiyacı olan işçilerin daha fazla mağdur olmasına neden oluyor. Kısa çalışma ödeneği alan veya ücretsiz izne çıkartılan anne adaylarının son bir yılda 90 gün prim koşulunu yerine getirmiş olması gerekli. Eğer koşul sağlanamazsa doğum parasından yararlanamıyor. Aynı şey kısa çalışma ödeneği alan babalar için de geçerli.